Birlikte Lifting Simulator'dayız arkadaşlar. Uzun zaman sonra böyle bir video atmak kararı aldım. Bu arada arka plan sesi, yani bilgisayarın kendi sesi ve benim sesim kötü geliyor olabilir. Şimdilik sesimin fazla gelmesi için böyle idare etmeniz lazım arkadaşlar. Birazcık böyle idare edin. Mikrofonu çözdüğüm an size tekrardan dönüş yapacağım. Yani mikrofonun sesini çözdüğüm an size tekrardan eski mikrofonla, yani bu arkadaki sesi bir şekilde dönüş yapacağım. Arkadaşlar şimdi Lifting Simulator'da bu sefer Meteorite'e geçeceğiz. Uzun zaman sonra geçeceğiz. Aslında bayağıdır para var da ben videoyu çekmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu gücüm böyle kalsın. Bunda bir şey olmaz. Zaten ben kasıyorum. Tamam. Şimdi buraya giriyorum. Bekle basıyorum ve meteorit. Aynen öyle. Meteorite bakalım. Güzel. Meteorit de böyle. Şimdi arkadaşlar videoya gelmişken yani sadece meteorit alıp bitmesin diye birazcık adam da öldüreceğiz. Şöyle. Şeyim aslında çok önemli değil. Yani şu şeyliğim çok önemli değil. Ama serverda şu anlık adam olduğuna göre öldürebilirim. Şu adam ne? Tamam, bodyguard. Bunu da indireyim. Sen ölü müsün zaten? Yok değilmiş. Tamam, bunu da aldım. Bunu da indirelim. Oli Leader'ı indiriyorum. Ben şu an bodyguard yolundayım çünkü. Normalde gardiyandım. Ama adam <laughs> sağ olsun öldürdü arkadaşlar. Neyse. Bunda bir sene sürecek tekrar gardiyana çıkmam. Bana mı vuruyor? Bana sen nasıl insanları öldürürsün? Allah'ım yarabbim. Meteorit de 30 T veriyormuş bu arada. Gayet güzel bence. Şu an bende sadece fast lifter var. Ama zamanla bir sonraki Halloween eventine doğru falan filan ikisini de almayı düşünüyorum. Yani hatta belki de 4-5 ay sonra ikisini de almış olacağım. Yani premium'la biriktirdiğim için normal normal alınca biraz fazla Robux istiyor. Ondan dolayı premium'la biriktiriyorum ben de. Yani premium'la telefondan alınca 34 lira oluyor. Normalde 450 Robux almaya çalışınca kaçtı? Hemen size söyleyeyim. Bu arkadaş aldı onu bu arada.
120 miydi? 74 müydü? 84 lira falan galiba ya. Öyle biliyorum. Ondan dolayı telefondan premium alıyorum. Gayet de güzel oluyor bence. Şu an premiumum var mı? Evet, şu an var gördüğünüz gibi. Premium'la biriktireceğim için büyük ihtimal bunların hepsini almam 4 ay sürecek. Her ay 450 Robux, 450 Robux premium alırsam bence evet. Her ay 450 Robux premium alırsam oluyor beyler. Her ay 450 Robux, 450, 450 daha 900 yapıyor. Yani 900'e ilk önce neyi alırım? İlk önce ben Coins'i alırım bu arada. Sonra yine bir iki ay daha bekleyip Muscle'ı alırım. Biriktireceğim ya. Çünkü Stage 9 olmayı istiyorum arkadaşlar. İstediğim bir stage. Ondan sonrasını pek video atacağımı sanmam. Biraz zor kasılır çünkü benim gibi bir insan için yani. Gerçekten kötü geliyor olabilir bu arada. Onun için pardon. Şimdi gidelim de bir şeyleri öldürelim. Bossları. Birazcık daha büyümek istiyorum ben. Böyle iyi. Bunlardan da öldüreceğim sırasıyla. Bunlar da bana bir şey yapamaz. Sıkıntı yok. Hatta şöyle bir şey deneyeceğim. Gel. Sana yapılıyor muydu bu? Yapılmıyormuş herhalde. Neyse. Sonra bununla karşılaşacağım. Herhalde bunu öldüremem bu güçle, öyle biliyorum. Yani veya Stage 8'im diye öldürebilirim de. Evet, normalde Stage 7'de bunu 30 QA ile falan öldürüyorsunuz ama ben Stage 8'im diye bana çok işlediği söylenemez. Ama bir bırakırsan güzel kardeşim ben o bana işlemiyor, ben ona işlemiyorum herhalde, anlaşılan o ki. Bir dakika, şöyle deneyeceğim bir arkadaşlar. Canım gitmiyor mu? Yok, gidiyormuş. Az önce bug etmiş. Zaten şu da olmaz, o biraz onu denemeyeceğim. Zaten gerek yok onu denemeye de, onu 9'da bile zar zor öldürüyor millet. Yani ben şu an sınıra gelmiş bulunmaktayım, öldürme sınırına. Bundan sonrakiler genellikle yani en az 10. 11. stage istiyor. Neyse arkadaşlar, bu arada bu videonun burada sonuna gelelim. Stage 9'a pek kasmayacağım büyük ihtimal, yani kasmayacağım. Benim kasacağımı da pek sanmam. Discord sunucumuz da öldü zaten. Neyse bu videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.